İran, 2026'da gerçekten bir çöküşün eşiğinde mi? Bugün sadece manşetlere değil, perdenin arkasında dönen ve bütün bölgenin geleceğini şekillendirebilecek o karmaşık stratejik oyuna, o büyük tuzağa yakından bakıyoruz.
Her şey, bölgedeki tüm dengeleri sarsan 12 gün savaşından sonra başlıyor. İran, şu an 1979 devriminden bu yana gördüğü en derin krizle adeta sistematik bir çöküşle yüzleşiyor. Peki bir ülke göz göre göre nasıl çöker?
Gelin bu karmaşık tabloyu 5 basit adımda birlikte inceleyelim. Önce çöküşün anatomisine bakacağız. Sonra Batı'nın o gizli, kontrollü kaos doktrinini deşifre edeceğiz. Ardından rejimin komşuları için kurduğu tuzağı, özellikle Türkiye'ye yönelik tehditleri konuşup en sonunda da tüm bunların ne anlama geldiğini masaya yatıracağız.
İlk durağımız çöküşün tam da kalbi, ekonomi. Yani İran halkını isyanın eşiğine getiren o inanılmaz ekonomik ve sosyal patlamanın en derinlerine inme zamanı.
Rakamlar asla yalan söylemez ve buradaki tablo bir ekonomik krizden çok daha fazlası. Bu resmen bir sistem iflası. Düşünün, 1 dolar alabilmek için neredeyse 1,5 milyon riyal gerekiyor. Paranın pula döndüğü nokta bu. Gıda enflasyonu %75'i aşmış durumda. Bu artık sadece bir kriz değil, kapıda bekleyen bir açlık tehdidinin ayak sesleri.
Ve işte bu ekonomik kaos tarihi bir anı tetikledi. Yüzyıllardır rejimin adeta bel kemiği olan, ülkenin nabzını tutan o meşhur Tahran çarşısı kepenk indirdi. Bakın, bu sıradan bir grev değil. Bu, rejime olan güvenin tamamen ama tamamen bittiğinin ilanıydı. Halkın öfkesi de artık yönünü bulmuş durumda. Sokaklardaki sloganlar çok net. Ne Gazze, ne Lübnan, canım İran'a feda olsun diye bağırıyor insanlar. Yani diyorlar ki, bizim sefaletimizin sebebi sizin bölgedeki maceralarınızdır. Faturayı doğrudan rejimin dış politikasına kesiyorlar.
Peki madem her şey bu kadar kötü, ekonomi bitmiş, halk sokakta, güven sıfırlanmış, bu kadar zayıflamış bir rejim nasıl oluyor da hala ayakta kalabiliyor? İşte bu soru bizi perdenin arkasındaki o çok daha büyük, çok daha sinsi oyuna götürüyor.
Cevap, analiz kaynaklarının kontrollü kaos doktrini olarak adlandırdığı Batı'nın o akıl almaz stratejisinde saklı. Anlaşılan o ki asıl amaç rejimi devirmek falan değil. Onu zayıf, yönetilebilir ama asla tamamen çökmeyecek bir durumda tutmak.
İyi de neden? Neden böyle tuhaf bir strateji izleniyor? Çünkü batılı güçler için iki büyük kabus senaryosu var. Birincisi, İran çökerse ortaya çıkacak ve bütün bölgeyi yutacak Suriye veya Libya benzeri devasa bir kaos. İkincisi ve belki de daha önemlisi, bu boşluğu Türkiye liderliğindeki güçlü bir Sünni bloğun doldurma ihtimali.
İşte bütün meselenin kilit noktası tam da bu. Zayıf, izole edilmiş, kendi derdine düşmüş ama bir şekilde ayakta duran bir İran rejimi, kaotik bir boşluktan ya da bölgede yükselecek yeni ve güçlü bir rakipten çok daha fazla tercih ediliyor.
Bu da Batı'nın neden bir yandan yaptırımlarla sıkıştırırken, diğer yandan rejime gizlice nefes aldıracak can simitleri attığını gayet net açıklıyor.
Ancak rejim içeride can çekişirken dışarıda son derece tehlikeli ve uzun vadeli bir oyun kuruyor. Analizler buna Sünni dünyaya kurulan demografik tuzak adını veriyor. Peki bu tuzak nasıl işliyor?
İlk hedef Irak. Diyala ve Musul gibi stratejik bölgelerde Sünni nüfus sistematik bir şekilde yerinden ediliyor, topraklarına el konuluyor ve tüm ekonomi İran'a bağlı milislerin kontrolüne veriliyor. Bu, bölgenin DNA'sını, kimliğini zorla değiştirmeye yönelik soğukkanlı bir operasyon.
Ve aynı korkunç senaryo Suriye'de de sahneleniyor. Özellikle Fırat Nehri boyunca Sünnilerin toprakları, evleri gasp ediliyor ve buralara yabancı milis aileleri yerleştiriliyor. Amaç ne? İran'dan Lübnan'a kadar uzanacak kesintisiz bir kara köprüsü açmak. Bu, bölgenin haritasını kalıcı olarak değiştirmekten başka bir anlama gelmiyor.
İran'ın bu büyük satranç oyununda en kritik hedeflerden biri, belki de birincisi, Türkiye. Tahran, tarihi rakibini istikrarsızlaştırmak ve enerjisini içeride tükettirmek için asimetrik savaşın bütün kirli araçlarını sahaya sürüyor.
Bu tam anlamıyla bir ikiyüzlülük stratejisi. İran, diplomatik masada terörle mücadelede sanki Türkiye'nin müttefikiymiş gibi davranıyor ama perde arkasında Türkiye'yi hedef alan terör örgütlerine hem yol veriyor hem de lojistik destek sağlıyor. Klasik bir iki taraflı oyun.
İran'ın bir diğer ve belki de en tehlikeli silahıysa göç. Sakın bunun kendiliğinden gelişen bir insani kriz olduğunu düşünmeyin. Hayır. Bu, Türkiye'yi doğrudan hedef alan dört adımlı, bilinçli ve organize bir hibrit savaş taktiğidir.
Rakamlar gerçekten şok edici. Günde on binlerce insan sınıra yığılıyor. Bu ölçekte bir hareketlilik ancak bir devlet tarafından organize edilen planlı bir operasyonla mümkün olabilir. Amaç çok açık. Türkiye'nin sosyal dokusunu bozmak, ekonomisine ağır bir yük bindirmek ve güvenlik kaynaklarını sonuna kadar tüketmek.
Peki, tüm bu analizlerden sonra elimizde ne kalıyor? Bu karmaşık satranç tahtasına baktığımızda geleceğe dair dört tane çok kritik ve endişe verici sonuçla karşı karşıya kalıyoruz.
Tablo gerçekten de çok karanlık. Bir yanda iktidarda kalmak için kendi ülkesine ateş atmaya hazır, can çekişen bir rejim var. Diğer yanda her an kontrolden çıkabilecek tehlikeli bir batı stratejisi ve tam ortada bölgeye miras bırakılan on yıllarca sürecek bir istikrarsızlık ve demografik bir saatli bomba.
Ve bu durum bizi en can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Batı'nın bu kontrollü zayıflatma oyunu Orta Doğu'ya bir denge mi getirecek yoksa herkesi içine çekecek çok daha büyük bir felaketin kapısını mı aralayacak? Unutmayalım, tarih bize bu tür kontrollü deneylerin neredeyse her zaman kontrolden çıktığını acı bir şekilde göstermiştir.